Tails, neden bizi buraya çağırdın? Çok gizemli davranıyorsun.
Sabırlı olun, size büyük bir sürprizim var.
Tails, yine icat mı yaptın yoksa başımıza iş mi alacağız?
Hayır hayır, bu bambaşka bir şey. Bu gece özel.
Ne özel. Bir ipucu ver bari.
Peki, sevginizi kutlamak için daha güzel bir sebep olabilir mi?
Bekle, bizim için mi bu?
Aynen öyle. Sonic sonunda sana duygularını söyledi ya. Bunu kutlamalıyız.
Ah Tails, gerçekten bizim için mi hazırladın bu her şeyi?
Sadece sizin için. Pasta, ışıklar, müzik, hepsi hazır.
Seni çok seviyorum Tails.
Sonic koş, ilk dans sizin olmalı. Hadi sahneye.
Ben böyle bir şey beklemiyordum. Çok mutluyum.
Bu da bizim kutlama gecemiz değil mi?
Ve ben de sizin çılgın D J'nizim. Müziği açıyorum.
Sonic, benimle dans eder misin?
Sen sorduktan sonra hayır der miyim hiç?
İşte bu. Renkli ışıklar da devreye girdi.
Tails, bu gerçekten büyüleyici olmuş.
Sen gerçekten bizim en iyi dostumuzsun.
Biliyorum. Çünkü sizi mutlu görmek dünyalara bedel.
Bu müzik de harika. Nereden buldun?
Kendi yaptım. Sonic ve Amy sevgi şarkısı.
Gerçekten mi? Şaka yapıyorsun.
Hayır, remix bile yaptım. Bu geceyi sonsuza dek hatırlayacaksınız.
Ben bu anı unutmak istemiyorum.
Unutmayacağız çünkü bu bizim gecemiz.
Ve benim için de dostlarımın mutlu olduğu her an benim de bayramım.
Sıradaki pasta zamanı galiba.
Doğru tahmin, kalp şeklinde ve çilekli.
Amy'nin favorisi.
Sonic'in aklında her zaman detaylar var.
Pasta sonrası sürpriz var ama.
Daha ne olabilir ki?
Havai fişek gösterisi. Gökyüzü sizin için parlayacak.
Sen ciddi misin? Bu çocuk harika şeyler yapmış.
Ben ağlayacağım galiba. Bu kadar güzel olabilir mi?
Ağlama Amy. Bu sadece başlangıç.
Bu gece bizim ve senin sayende Tails.
Siz mutluysanız ben dünyanın en mutlu tilkisiyim. Bu bir son değil şimdi. Sıradaki hikayeye geçiyoruz.
Bu makineyi çalıştırmak doğru bir fikir miydi?
Tereddüt mü ediyorsun? Zayıflık zamanı değil.
Hayır ama bu makine garip titreşimler yayıyor.
O yüzden hızlanmalıyız çok geç olmadan.
Pekala, birlikte başlatalım, ne olabilir ki?
Düğmeye bastım. Hazır ol.
Bekle, bu titreşimler daha da güçleniyor.
Kontrol kaybediliyor. Durumu stabilize etmeye çalışıyorum.
Tüm alan ışıkla doluyor. Buradan çıkmalıyız.
Artık çok geç. Zaman bükülüyor.
Bizi nereye çekiyor bu şey?
Dayan, her şeyi düzeltmenin bir yolu olmalı.
Burası bizim dünyamız değil. Hiçbir şey tanıdık gelmiyor.
Zamanın bir kırık parçasındayız. Çok dikkatli olmalıyız.
Bak, havada donmuş bir yıldırım var.
Fizik kuralları burada geçerli değil. Sakın dokunma.
Dikkat et, yerdeki çatlaklar genişliyor.
Hızla ilerlemeliyiz. Bu alan çökmeden önce.
İleri giden bir ışık yolu var. Onu takip edelim mi?
Başka seçeneğimiz yok gibi görünüyor. Hemen.
Adım attıkça zemin değişiyor, tuhaf bir şekilde kayıyor.
Zamanda ilerliyoruz ama yön kontrolümüz yok.
Orada bir kapı gibi bir şey var, hemen.
Hızlan. Zaman aralığı kapanıyor.
Geçtik mi? Hala yaşıyor muyuz?
Sadece yer değiştirdik. Yeni bir kırık zaman parçasına.
Gökyüzü ters dönmüş gibi, hiçbir şey normal değil.
Burada uzun kalırsak etkileniriz. Hemen çıkış bulmalıyız.
Bak, bir enerji küresi. Belki de çıkış anahtarı budur.
Yakalamak kolay olmayacak. Alanlar değişken.
Hadi sen sağdan, ben soldan yaklaşıyorum.
Koordineli hareket et, zamanla yarışıyoruz.
Hemen yanında, sıkı tutun.
Başarıyoruz, enerji küresi bizde.
Şimdi çıkış kapısı açılıyor gibi.
Zıpla, şansımızı kullanmalıyız.
Işık bizi çekiyor, hızla.
Göster kendini, zaman kapısı.
İşte, normal dünyaya dönüyoruz.
Bu defa makinelerle oynamadan önce iki kere düşüneceğiz. Daha bitmedi, sonraki hikayeye geçiyoruz.
Bu harita doğruysa tapınağın girişi tam burada olmalı.
Ben haritalara güvenmem, gözümle görmek isterim.
O zaman hadi, içeri girelim ve görelim.
Dikkatli ol. Burası eski koruyucu tuzaklarla dolu olabilir.
Hey, bana güven. Hızlı reflekslerimle her şeyin üstesinden gelirim.
Umuyorum, çünkü yanlış adım atarsak ikimiz de burada kalırız.
Şu taş kapı açılıyor gibi. Yardım et, biraz itelim.
Gücümü kullanmaya hazırım. Bir, iki, üç.
İşte kapı açıldı ama içerisi çok karanlık.
Korktun mu yoksa?
Aha, sadece hazırlıklı olmak iyidir diyorum.
Hadi, vakit kaybetmeyelim. İçeri adım atıyorum.
Beni yalnız bırakma. Geliyorum.
Bu zemin, ilginç desenlerle kaplı. Sakın birine basma.
Tabii ki basmam. Hızlı bir göz gezdiririm sadece.
Ayağını çek, o taş oynadı.
Olamaz. Yer titriyor.
Hızlı ol, tavan çöküyor.
Bu tarafa. Bir geçit açılıyor.
Koş, arkandan geliyorum.
Burada bir tuzak daha var. Zemin kayıyor.
Tutunacak bir şey bul.
Şu çıkıntıya uzanıyorum. Sen de yetiş.
Buldum, tırmanıyoruz.
Püh, az daha sonsuza kadar burada kalıyorduk.
Bu daha başlangıç, ilerisi daha tehlikeli olabilir.
Şu ileriye bak. Bir ışık huzmesi var.
Işık yol gösterir ya da tuzak kurar.
Ben şansımıza güveniyorum. Hızla ilerleyelim.
Yavaş ol, içgüdülerime güveniyorum.
Burada eski bir heykel var. Gözleri parlıyor.
Sakın dokunma, antik koruma mekanizması olabilir.
Peki ama çok merak ediyorum.
Bak, zemin çatlıyor.
Hay aksi, geri çekil.
Orada bir köprü var, hızla geçmeliyiz.
Hadi, hız ve güç bir arada işte şimdi işe yarayacak.
Son bir sıçrayış, atla.
Başardık, tapınağın diğer tarafındayız.
Bu tuzaklı macerayı sağ atlattık ama bir dahaki sefere sen önden git.